Versiyonların karşılaştırılması. Metrikler. Bölümde öğrenilmesi amaçlanan hedefler. Metriklerin ne olduğunu anlayabilme, yeni bir metrik tanımlayabilme, uygulama projelerini karşılaştırabilme. Metrikler, aynı projenin farklı uygulama projelerinin rasyonel bir metotla karşılaştırıldığı bir araçtır. Karşılaştırılmak istenilen projelerin öncelikle versiyon dosyalarının oluşturulması gerekmektedir. NetPro, Proje, Proje yöneticisi ile Metrikler sekmesine ulaşılır. Bu sekme altında metrikleri yönet ile karşılaştırma kriterleri, özellikleri değiştirilir veya yenileri eklenebilir. Metrikleri raporla ile aktif projenin metrikleri A S C I formatından değerleri ile birlikte raporlanır. Karşılaştır ile ise projeler öz niteliklerine göre, yani metriklerine göre listelenir ve kullanıcıya farklı görünümlerde görüntülenir. Öncelikle karşılaştırma kriterlerine, yani metrikleri düzenlemek için metrikleri yönet işlemine girelim. Bu sekmede program içerisinde var olan metrikler görüntülenmektedir. Buradaki herhangi bir metriği incelersek, örneğin uzunluk, metriğin açıklamasında yatay güzergah uzunluğunun olduğu, rapor alınırken kullanılacağını, verinin normalize olmadığını ve uzunluk değerinin daha kötü olduğu belirtilmektedir. Burada iki değer ilk bakışta anlaşılması zor görünse de temelde çok basit bir kuram üzerinde çalışmaktadır. Bunlar normalize ve daha iyi ve daha kötü olması opsiyonlarıdır. Normalize kavramında normalizedir seçeneği bir değerin kendisinin karşılaştırma değeri olarak kullanılacağını, Normalize değildir ise bir değerin bir değer aralığında aldığı değerinin ancak karşılaştırma değeri olarak kullanılacağını ifade etmektedir. Büyüklük değeri projedeki bir öz niteliğin rasyonel düşünüldüğünde az veya fazla olmasının bize sağladığı zararı ve kârı simgelemektedir. Diğer şartlar sabitken sadece uzunluk değerinin artması maliyeti olumsuz etkilemekte ve tercih sebebi olmaktan uzaklaşmaktadır. Eğer veriyi normalize değildir şeklinde belirlerseniz, değerinin kullanabilmesi için bir aralığa ihtiyacı vardır. Genelde bu aralık karşılaştırma ekranına eklenen projelerden elde edilen minimum ve maksimum değerlerden elde edilir. Ya da kullanıcı isteği doğrultusunda bir değer girebilir ve karşılaştırma penceresindeki projelerdeki o metriğin kaç puan aldığını görüntüleyebilir. Ağırlık, bir metriğin ulaşılmak istenen en uygun proje açısından önem katsayısıdır. Örneğin bir projedeki uzunluk değeri kurp sayısına göre iki kat daha önemli ve tercih sebebi olabilecekse kurp sayısının ağırlığı bir, uzunluk değerinin ise iki olarak girilmesi gereklidir. Değer, versiyondaki o metriğin aldığı gerçek değerdir. Bu anlatılanları bir metrik ile örneklemek istersek, örneğin kamulaştırma bedeli bir metrik olarak belirlenebilir. Bu işlem için metrikleri yönet penceresinin sol tarafındaki beyaz kısımda farenin sağ tuşuna tıklayınız ve açılan pencereden metrik ekle işlemine giriniz. Metrik adı olarak kamulaştırma bedeli yazınız ve tamam ile işlemi sonlandırınız. Sol tarafta kamulaştırma bedeli üzerine tıklayınız. Bu metrik için sırada özelliklerinin tanımlanması gerekmektedir. Öncelikle açıklaması olarak kamulaştırma bedelidir parametresini giriniz.
İşlem sonuçlarını eş zamanlı görebilmek için kamulaştırma bedeli değer hücresine yüz bin olarak giriniz. Daha sonra opsiyonları belirlemeye geçebilirsiniz. Öncelikle rapor alınırken kullanılsın seçeneğini işaretleyiniz. Bu veriyi normalize veya normalize değildir olarak kullanabiliriz. Eğer normalize olarak kullanırsak pencerenin en altında normalize edilmiş değeri yüzde yüz bin olarak görüntülenir. Bu değer eğer böyle kullanılırsa diğer metrikler normalize değerlerine göre karşılaştırıldığında bizleri yanıltabilir. Çünkü diğer metrikler bir değer aralığında aldıkları yüzdesel puan ile normalize edilmiştir. Yani aldıkları gerçek değerler kullanılmamıştır. Eğer bir metrik normalize değerleriyle karşılaştırılacak ise bir değer aralığındaki normalize değeri ile kullanılmalıdır. Gerçek değerinin normalize değer olarak kullanılması teorik olarak yanlış bir uygulamadır. Bu durumun önüne geçmek için bu metrikte bir değer aralığı belirtmemiz gerekir. Öncelikle bu metrik için normalize değildir opsiyonunu işaretleyelim ve en büyük, en küçük değerler otomatik hesaplansın opsiyonunu pasif hale getirelim. En küçük değer için sıfır, en büyük değer içinse iki yüz bin değerini giriniz. Bu değerleri girdikten sonra tekrar pencerenin en altında baktığımızda normalize edilmiş değerinin yüzde elli olduğu görüntülenir ve bu değerleri karşılaştırmak için uygun bir veridir. Diğer şartlar sabitken kamulaştırma bedelinin küçük olması bir proje için her zaman tercih sebebidir. Bu sebeple büyük değerler opsiyonu olarak daha kötüdür seçeneğini aktif hale getiriniz.
Ağırlık değeri olarak diğer metriklere de dikkat ettiğimizde hepsi için bir değeri kullanılmıştır ve ağırlık yüzdesi olarak yüzde on altı nokta altmış yedi bulunduğu görüntülenir. yüzde yüz değerinin kullanımında altı adet metrik olduğu için yüzün altıya bölümü ile bulunmuştur. Yeni eklediğimiz metrik içinde bir ağırlık değeri belirlenmesi gerekmektedir. Eğer bir olarak girersek bu sefer yüz değer yediye bölünecektir. Ancak kamulaştırma bedeli diğer kriterlerden örnek proje için iki kat önemli olduğu için ağırlık değerini iki giriniz. Ağırlık bir iken yüzdesel ağırlığı on iki nokta beş, iki olduğunda ağırlık yüzdesi yüzde yirmi beş olmuştur. Tamam ile işlemi bitirip karşılaştırma penceresine girdiğinizde kamulaştırma bedeli olarak yeni bir metriğin eklendiğini gözlemlersiniz. Karşılaştırma ekranına diğer versiyon dosyalarının da eklenmesi gerekmektedir. Örnek proje için hazırlanan versiyon dosyalarını örnek proje yol klasörü altındaki sonuç dosyalar kısmından metrikler, versiyons bölümündeki versiyon dosyalarını kopyalayınız ve kendi çalıştığınız klasör altındaki versiyons kısmına yapıştırınız. Karşılaştır penceresinin sol üst tarafında yer alan dosya ekle işlemine giriniz ve versiyons klasörü altında yer alan versiyon dosyalarını yükleyiniz.
Karşılaştırma penceresinde dikkat çekilebilecek bir diğer unsur da diğer metriklerde kamulaştırma bedelinin olmamasıdır. Bunun sebebi olmayan versiyonlarda bu metriğin kullanılmamasıdır. Kamulaştırma bedeli eklemek için ikinci proje kolonunun içine çift tıklayınız. Açılan metrikleri yönet penceresine kamulaştırma bedeli olarak belirli kriterlerde metrik ekleyiniz. Sağ tuş yardımı ile yeni bir metrik ekle seçip metrik adı kamulaştırma bedeli tamam ile işlemi sonlandırınız. Metrik adını girdikten sonra açıklama kısmına kamulaştırma bedelidir yazınız. Rapor alırken kullanılsın. Veri normalize değildir. Büyük değerler daha kötüdür. En büyük ve en küçük değerler otomatik hesaplansın seçeneğini pasif hale getiriniz. En küçük değer olarak sıfır, en büyük değer olaraksa iki yüz bin değerini giriniz. Ağırlık olarak iki, değer olaraksa yetmiş beş bin değerini giriniz. Tamam ile işlemi bitirdiğinizde düzenleme yaptığınız projeyi bu haliyle tekrar versiyonlanmasının istenip istenmediği sorulur. Bu versiyonlama sırasında yeni bir versiyon oluşturulmaz. Halihazırdaki versiyon dosyası üzerine yazılır. Evet ile düzenlediğiniz projenin versiyonunu oluşturunuz. Üçüncü proje içinse yine aynı işlem adımları ile belirli kriterlerdeki metrik değerlerini belirleyiniz. Çift tıklayınız ve sağ tuş yardımı ile metrik ekle işlemine giriniz. Metrik adı kamulaştırma bedeli, tamam ile işleme devam ediniz. Açıklama olarak kamulaştırma bedelidir.
Rapor alırken kullanılsın. Veri normalize değildir. Büyük değerler daha kötüdür seçeneklerini aktif hale getiriniz. En büyük ve en küçük değerler otomatik hesaplansın seçeneğini pasif hale getirdikten sonra en küçük değer olarak sıfır, en büyük değer olaraksa iki yüz bin olarak giriniz. Ağırlık iki, değer olaraksa elli bin değerini giriniz. Tamam ile işlemi sonlandırınız. Karşılaştırma penceresindeki öncelikle projelerin aldığı gerçek değerler görüntülenir. Karşılaştırma ekranındaki en büyük değerler farklı renkte görüntülenir. Pencerenin sağ üst köşesinden farklı görünüm uygulamalarına geçilebilir. Normalize edilmiş değer görünümüne geçildiğinde tanımladığımız metriklerden normalize edilmiş değerlerinin aldığı puanlar görüntülenir. Burada kimi değerlerin yüz tam puan aldığı görülürken kimi ise sıfır puan almıştır. Toplamda ise tüm metriklerin aritmetik ortalamasının değerleri görüntülenir. Kamulaştırma bedeli en az olan üçüncü projenin puanı yetmiş beştir. Görünüm değerinden ağırlıklı normalize edilmiş değer seçildiği zaman normalize edilmiş değerleri ile metriğin ağırlığının çarpımı değeri gösterilir. Dikkat ederseniz bu işlem sonucunda üçüncü projenin değerinin toplamında aldığı puan daha da yükselmiştir. Görünüm kısmından ağırlık seçildiği zaman ağırlıklar görünümünde ise metriğin yüzdesel ağırlığı görüntülenir. Karşılaştırma penceresinde işlemler tamamlandıktan sonra raporlar ile aktif projenin raporlanması oluşturulur.
Bunun için Metrikler sekmesindeki Metrikleri raporla işlemine giriniz. Üretilen A S C I türü text dosya yazdırılabilir veya kaydedilebilir.